Merhaba beyler. Merhaba hocam. Nasılsınız bakalım? İyiyiz hocam, siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Şimdi herkes kendini tanıtsın bakalım. Ben Azerbaycan ve başkentim Bakü. Ben Türkiye ve başkentim Ankara.
Ben de Ermenistan ve başkentim Erivan.
Oğlum senin sesin niye bu kadar kalın?
Ben de bilmiyorum hocam.
Anladım, tamam, devam edelim.
Ben de Amerika ve başkentim Washington.
Ben de Andorra ve başkentim Andorra la Vella.
Ben de Macaristan ve başkentim Budapeşte. Pekala, herkes kendini tanıttığına göre ben de tanıtayım. Benim adım NATO, yeni matematik öğretmeninizim. Bu seneki matematik dersleri benimle beraber çok güzel olacak. İnşallah hocam. İnşallah kardeşim, güzel olur. İnşallah kardeşim. Şimdi soru soracağım. Ermenistan üç iki kaç eder?
Çok basit hocam, altı eder.
Aferin oğlum. Sıradaki soru sana geliyor Türkiye. Hocam çabuk sorun çünkü zilin çalmasına bir dakika kaldı. Tamam, o zaman iki artı iki kaç eder? dört eder hocam. Sana da aferin oğlum. Evet beyler, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.